Eğer ne söyleyeceğini unuttuysan bir parmağını indir. Unutkanlık testi. Eğer beşten fazla parmağını indiriyorsan biraz unutkan olabilirsin ama son soruda da parmağını indiriyorsan belki bir doktora görünmelisin. Yeni tanıştığın birinin adını unuttuysan bir parmağını indir. Telefonda saate baktıktan sonra hemen unuttuysan bir parmağını indir. Eğer kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unuttuysan bir parmağını indir. Şifreni unuttuğun için hesabına giremediysen bir parmağını indir. Telefonunu şarj etmeyi unuttuysan bir parmağını indir. Paylaşa bastığında WhatsApp'ta ilk kimin çıkacağını tahmin edemiyorsan bir parmağını indir. Buraya kadar geldiysen ve üçüncü soruyu unuttuysan bir parmağını indir. Babanın doğum gününü hatırlamıyorsan bir parmağını indir. İçerisinde yönetyanıyı unuttuysan bir parmağını indir. Yorumlara unutmadan önce kaç parmak indirdiğini yaz.